Son ankette AKP'yi üzecek sonuç. ORC Araştırma Şirketi'nin sahibi Mehmet Pöstaki ve Yöneylem Araştırma Şirketi'nin sahibi siyaset bilimci doçent Doktor Derya Kömürcü son anket sonuçlarını Sözcü'den Ruhat Mengi'ye değerlendirdi. Türkiye'nin saygın araştırma şirketlerinden ORC ve Yöneylem Araştırma, açıkladıkları son anket sonuçlarıyla dikkat çekiyor. ORC'nin sahibi Mehmet Pöstaki ile Yöneylem Araştırma'nın sahibi Derya Kömürcü, yapılan son anketlerden yola çıkarak Sözcü'den Ruhat Mengi'ye çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Yöneylem Araştırma Şirketi'nin sahibi Kömürcü, Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olursa oy verir misiniz diye soruyoruz. Kesinlikle oy veririm, diyenler %30.7. Erdoğan'a asla oy vermem, diyenler %60, ifadelerini kullanarak son anket sonuçları hakkında bilgi verdi. Yöneylem Araştırma'nın 28 Temmuz 1 Ağustos tarihleri arasında 27 ilde 2400 kişiyle gerçekleştirdiği son anketinde partilerin oy dağılımı şöyle. AKP %23,6, CHP %23,5, İYİ Parti, %11,9, HDP, %7,2, MHP %4,8, Zafer Partisi %2, DEVA %1,8, Yeniden Refah Partisi %1,8, Türkiye İşçi Partisi %0,8, Gelecek Partisi %0,5. Partilerin oy oranları ile ilgili de bilgi veren Kömürcü, bizim anketimizde kararsızlar ve oy kullanmayacaklar dağıtıldıktan sonra CHP'nin rakamı 29.4, AKP 29.6, yani ikisinin arasında binde ikilik, yani araştırmanın hata payının çok altında binde ikilik bir fark var, İYİ Parti ise 14.9 ifadelerini kullandı. Oy kaybı ciddi boyutlarda, üstü örtülecek gibi değil. Kömürcü, İktidar Partisi'nin oy kaybını değerlendirdiği ifadelerinde, AKP 24 Haziran 2018 son seçimdeki oy oranının 12 puan altında ölçülüyor bugün, bu çok ciddi bir oy kaybı demektir. MHP'nin de seçimdeki oyunun 5 puan altında olduğunu görüyoruz, yani Cumhur İttifakı'nın oy kaybı çok ciddi boyutlarda, bu hiç üstü örtülebilecek bir şey değil, çok net görünüyor sözlerini kullandı. Geçtiğimiz yıl AKP'nin oylarını korumayı başardığını söyleyen Kömürcü, son 3 aydır bu kararsızları ve oy kullanmayacakları dağıtmadan önce %25'in altında ölçüyoruz, AKP'nin oyunun %25'in altına düşmüş olması artık ona sempatiyle bakan ve sürekli onu destekleyen çekirdek, sadık seçmeninin de partiden ufak ufak kopmaya başladığını gösteriyor, dedi. AKP'den CHP'ye oy geçişi var. Kömürcü, AKP'den CHP'ye oy geçmez tezinin yanlış olduğunu ifade ederek, son seçimde AKP'ye oy verdim, diyen 100 seçmenden 6-7'si bugün, CHP'ye oy vereceğim, diyor, 5'i, İYİ Parti'ye oy vereceğim, diyor, dolayısıyla muhalefete geçiyor bu insanlar dedi. Halkın %57'si altılı masaya güveniyor. ORC Araştırma Şirketi'nin Genel Müdürü Pösteki ise, toplumda altılı masaya güven Mayıs'ta 45.7, Haziran'da 50.6, Temmuz'da 54.9, bugün ise %57 oranına ulaştı ifadeleriyle yeni bir veriyi ilk kez paylaştı.
ORC Araştırma Şirketi'nin Temmuz 2022 anketinde partilerin oy dağılımı şöyle. AKP %27,1, CHP %24, İYİ Parti %22,1, HDP %7,6, MHP %7, DEVA %2,2, Gelecek Partisi %2. Partilerin oy oranlarını değerlendiren Pösteki, genel seçmen üzerinden değerlendirdiğimizde iktidar partisinin 2018 genel seçimlerinde almış olduğu 42,6'lık bir oy var. Bugün baktığımızda bu oy sadece bizim araştırmalarımızda değil birçok araştırma kuruluşunda %27-28 bandına gerilemiş durumda. Kayıp yaklaşık 15 puan. Yine iktidar ortağı MHP'ye baktığımızda 2018 seçimlerinde %11,1 oy almışlar, bugün %7'lik baraj sınırı etrafında olduklarını görmekteyiz, ciddi bir sorun yaşamaktalar. Cumhur İttifakı olarak değerlendirdiğimizde ise 2018'de oy oranı 53,7 olan Cumhur İttifakı'nın şu an 33,9'a gerilediğini görüyoruz, bunun da yaklaşık 20 puan olduğunu tespit ettik diyerek Cumhur İttifakı'ndaki kaybı göz önüne serdi. Pösteki, Millet İttifakı ile ilgili ise, Millet İttifakı'ndaki iki parti 2018'de %33,9 almış, bugün baktığımızda 46,5 seviyesine çıkmış ifadelerini kullandı.